Mersin'in Silifke ilçesinde Mersin Büyükşehir Belediyesi Silifke İtfaiye Grup Amirliği ekiplerince Sivil Savunma Haftası dolayısıyla Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yangın tatbikatı gerçekleştirildi.
Birliği çekin, hortumunu tutuyoruz. Ateşin ortasına değil, ateşin kenarına.
Silifke Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından talep edilmesinin üzerine Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tatbikata ilk önce kurum içerisinde tahliye çalışmasıyla başladı. Ardından kurtarma çalışması yapıldı. Tatbikat sırasında yangının nasıl çıktığı, söndürüldüğü ve kontrol altına alındığı gibi teorik bilgilerin yanı sıra öğrencilere pratik bilgiler de veriliyor.
İlk önce mutfakta bir tüpün yandığını farz edin. Yangın durumunda kesinlikle ve kesinlikle elektrik prizlerine su sıkmıyoruz. Evimizde KKT varsa dilediğimiz gibi kullanabiliriz. Ama yoksa sigortaları indirmeden kesinlikle su kullanmıyorsunuz.
Milli Eğitim Müdürlüğü personellerinden ikişer kişi seçilerek tatbikatlar uygulamalı yapılırken bir personelin su dolu kovayla alev alan tüpü söndürmeye çalıştığı sırada kovayı erken kaldırması nedeniyle alevler yüzünü sardı. Yaşanan olumsuz durum sonucunda ise yaralanma meydana gelmedi.